Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve bugün e, oyuna yeni kostümler geldi arkadaşlar. Yeni B T S, e, B T yirmi bir kostümler geldi. Göstereyim şurada Tata Edgar. E, şu Kitty güzel bir kostüm. <laughs> Monk bu da komik tatlı bir kostüm. E, Koya Sandy, Chims Ruffs, e, sonra R J B B, Cookie Jackie en sevdiğim kostüm olabilir bu. E, bu B T yirmi bir kostümlerinden. Aynen böyle. Şimdilik böyle bayağı bir kostüm geldi. Toplamda yedi tane kostüm geldi arkadaşlar. Bunları bir deneyeceğiz. Ve mega kutu açacağız. Brawl Pass'te önceki videoda açmadığım bir e, kutu vardı ve video şu an bir saatte, önceki video kutu açılma videosu bir saatte altmış izlendi. Çok teşekkür ederim. Şu an belki de yüz olmuştur. Yani çok teşekkür ederim arkadaşlar. Uzun zamandır da abone istemiyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Ee, bin dört yüz aboneyiz şu anda. bin dört yüz bir. Bu video sonrasında bin beş yüz olur muyuz arkadaşlar? Gerçekten çok isterim. Zor. Ama olursak gerçekten çok mutlu olurum. Neyse şimdi kostümleri hızlıca deneyelim arkadaşlar. Geçmeden izleyin. Sonunda bir sürpriz yapacağım. Mega kutuyu açacağım. Sarmadan izleyin bakalım karakter çıkacak mı? Tahminlerinizi de yorumlara yazın. Sizce karakter çıkacak mı? Yazın yorumlara da. Kostüm çok iyi. Çok tatlı. Şöyle bana baksın. Ya bakmıyor. Eskiden öyle bir şey vardı. Penny bakıyordu. Bilenler bilir. Belki ekrana koyarım. Pek sanmıyorum ama. Of. Kalp mi o? Kalp çıkıyor orada. Çok iyi, izleyin. Bakın bakın. Aynen orada güzel bir kalp çıktı. Ben bu kostümü beğendim. E, puan vereyim hatta. on üzerinden şöyle bir yedi veririm ya. Sevdiğim kostümlerden bir tanesi oldu. on üzerinden yedi veririm. Şöyle de bir konu var. Bunlar B T S kostümleri. Bazı kişiler çok e, tepki gösterdi böyle. E, neden B T S kostümleri getiriyorsunuz? B T S sevmiyoruz. Brawl Stars falan filan. E, ben de bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kostümü denerken ben bu konu hakkında konuşacağım. Tick'in kostümü gerçekten inanılmaz. Ultisine de bakayım. Çok iyi. O soru işareti önceden çıkıyordu galiba. Aa, bana da bakıyor. Bak bu bakıyor. Bak bu bakıyor mesela. Şöyle yapsam. Aynen. Full bana bakıyor. Çok iyi. Aksesuarda da bir değişiklik var sanki. Ben bu kostümü on üzerinden garanti sekiz veririm. Hatta bence Tick'in en iyi kostümü. Yani dokuz bile verilebilir. Ben sekiz veriyorum. Çok güzel bir kostüm. Bence B T S kostümlerinin gelmesinde bir sakınca yok. Yani gelebilir. B T S ben de çok sevmiyorum ama gayet saygı duyuyorum. Yani sevmiyor olabilirsiniz ama saygı duyun bence. Ben de sevmiyorum, saygı duyuyorum. Yani tatlı kostümler olmuş. Hoş kostümler olmuş ama çok pahalı. yüz elli taş. Bence kimse bunlara vermez. Bir paket olarak indirim gelebilirdi belki. İki tanesi yüz elli falan. O zaman daha çok alınabilirdi ama Supercell'in bileceği iş. Bunun ultisine bakıyorum. Oha! İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Tekrar göstermek istiyorum onu.
Yakın çekimde gösteririm belki. Şöyle bakın. Hop, bam. Güzel ha. Aksesuarında da bir değişiklik var. Bu şekilde de çok güzel. Bu kostüme de on üzerinden sekiz veriyorum. İnanılmaz. <laughs> Çok komik bir kostüm. Magbul. Yani ucuz olsaydı yok yine almazdım ama alınabilirdi. Koya Sandy aralarında en sevmediğim bu diyeceğim ama bu da çok tatlı. Bu da çok güzel. Kostümlerin hiçbiri kötü değil bence. Belki bu biraz daha kötü de. Şöyle bana bakıyor mu diye bakacağım. Ay, aa çok tatlı lan. Şöyle ultisini merak ediyorum. Senin kostümlerinde ulti genelde çok iyi oluyor. Şöyle vurayım. Şöyle şuradan. Atıyorum ultiyi. Bam. Oha. Oha. Tek kelimeyle oha. Cidden çok iyi kostüm. Ee, çok iyi ulti. Yani Sandy'nin ultisi zaten oyundaki en iyi ultilerden biri. Ve oyunda en güzel gözüken ultilerden biri. Kostümler de çok güzel gözüküyor. Bakın. Orada bir koala işareti ve şurada yıldızlar falan var. E, ne denir? Gök yıldızları, büyük ayı, küçük ayı benzeri şeyler var. Çok güzel. Ben bu kostüme on üzerinden dokuz veriyorum. dokuz veriyorum. Normalde yedi sekiz falan verirdim de çok sevdim şu an. Bir baktım çok sevdim. Çim sıraf hızlıca deniyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like unutmayın. Geçmeyin şu an. Geçmeyin, geçmeyin. Sakin. Bak geçmek istiyorsun. Belki de geçtin. Buraya kadar geçtin belki de. Gerisi izle. Şaka yapıyorum ama. Bir bakacağım şimdi. Roketleri çok merak ediyorum. Vuruşları fena değil. Bana bakıyor mu? Yok, bana bakmıyor. Bunu da merak ediyorum. Roketler değişik mi? Değildir büyük ihtimal. Yok. Değil, değişik. Kötü oldu ulti. Ulti. Ulti de çok güzel değil. Bu da değişik değil. Kalp falan çıkıyor ama ben bu kostüme on üzerinden altı veriyorum. Yani bilmiyorum. Gözü aslında güzel gözüküyor. Buradan çok güzel gözüktüğü için artı bir puan ekliyorum. yedi veriyorum hadi. altı vermek istemedim. R C Bibi bu da <laughs> iyi, tatlı. Ee, en sevdiğim de en sonda Cookie Jack'i. Ultisine de bakacağım. Gerçekten süper bir kostüm. Çok tatlı. Bakalım. Şöyle bam. Oo, çok iyi orada. Kardeşler çıkıyor. Çok iyi ulti. Bam bam. Orada çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Özel şeyler var ya. Supercell gerçekten kostüm konusunda çok iyi. Oyun olarak da çok iyi. Ama kostümleri, animasyonları bir ayrı yapıyorlar. Neden bilmiyorum. Yani eskiden bu kadar iyiydi. Kostümler çok iyi. Pahalı ama çok iyi ya. Böyle denemek çok eğlenceli oluyor videoda. Daha çok kostüm deneme videosu gelsin mi? Bir like atıp yorum yazabilirsiniz. Fikrinizi beyan edin. Ben bu kostüme on üzerinden sekiz veririm. Bunu da çok sevdim. Bu da güzel. Şimdi Cookie Jackie. Şu ana kadar e, en, en çok beğendiğim kostüm Koya Sandy oldu. O alınabilir. O gerçekten yüz elli taşa değer ultisi için. Çok iyi. Şimdi Cookie Jackie. Görünüş olarak en sevdiğim kostüm bu ama. Bakalım şurada nasıl?
Burada da iyi. Tatlı ama biraz garip olmuş ya. Keşke iki kulağı da pembe olsaydı. Böyle şeyler gıcıma gidiyor. Oha. Çok oha dedim bu videoda ama kusura bakmayın arkadaşlar. Çok iyi böyle çiçeksin. Böyle güzel bir şey. Şimdi ulti basıyorum. Ulti çok iyi. Yemin ederim ulti çok iyi. Kostüm Jackie'yi de çok seviyorum. Jackie'yi baya baya seviyorum. Bu kostüm de çok iyi. Ucuz olsaydı belki alabilirdim bunu. Brawl Pass'ı biriktiriyorum ama yürürken çok süper. Ben buna da on üzerinden dokuz veriyorum. on üzerinden on verdiğim bir kostüm olmadı. Çok da beklemiyordum ama sen diye beni çok şaşırttı. Bir yedi falan bekliyordum da dokuz aldı. Neyse şimdi kutumuzu açalım arkadaşlar. Çok beklettim size. Kusura bakmayın. Rahatsız etmeye alıyorum. Şimdi kutuyu açıyoruz, mega kutuyu. Hadi bakalım inşallah karakter çıkar. Önceki videoda çok çıkmamıştı karakter. sekiz yedi yazdı ya. İnanılmaz ya. Yine karakter çıkmadı. Hadi bakalım. Sağlık jetonu. Shelly bir biber bari bir güç puanı. Bayağı fazla var. Çok az veriyor. yirmi üç ne? kırk dokuz ne ya? Çok az veriyor. Eskiden böyle değildi artık. Mega kutular iyi değil arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Yani videomuz bu kadardı. Hatta bir maç atalım mı? Gerek yok ama yok ya. Hatta yok, gerek yok arkadaşlar. Kostüm falan denedik. Video çok fazla uzamasın. Bu aralar biraz kısa videolar geliyor ama kusura bakmayın, daha uzun videolar gelecek. Abone olup like unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.